Galaktoboureko için öncelikle güzel bir krema yapıyoruz. Kremamız için e, süt ve şekeri kaynamaya bırakıyoruz. Biraz ılındıktan sonra içine yumurtalarımızı ilave ediyoruz ve onların derecelerini birbiriyle dengeliyoruz. O güzelce çırptıktan sonra içine irmiğimizi ilave ediyoruz ve şekerin geri kalanını ilave ederek güzel, iyice kıvamlı bir krema olana kadar pişiriyoruz ve daha sonra soğumaya bırakıyoruz. Ayrı bir yerde bir şerbet yapıyoruz. Şerbet için bire üç oranında şeker, portakal kabuğu rendesi ve bal kullanıyoruz ve oldukça yoğun, koyu bir şerbet yapıyoruz. Onu da ılımaya bırakıyoruz. Daha sonra fırın kabımızın içini güzelce erimiş tereyağla yağlıyoruz ve kat kat her katın arasına tereyağı koymak suretiyle dört kat baklava yufkalarımızı yerleştiriyoruz. Ortasına krema yaptığımız kremayı ilave ediyoruz. Tekrar üstünü aralarını tereyağlayarak baklava yufkalarıyla kapatıyoruz. Ve önceden yüz seksen derecelik fırında yaklaşık kırk beş elli dakika pişiriyoruz. Çıkan galaktoborekomuzun üzerine ılık şerbeti döküyoruz ve servis yapıyoruz.